Şu çay.
Selamun aleyküm.
Çaya gelebilir.
Sizlere hayırlı akşamlar diliyorum. Biz bugünkü kahvaltıyı yine beleşe getirdik.
Hayırlı akşamlar diyorsun, kahvaltı diyorsun. Nasıl oluyor?
Bugünkü kahvaltıyı yine beleşe getirdim ben.
Her küçük bardağı var ya.
Biz kahvaltı yapıyoruz.
Elif varsa limon getiriyorsa.
Merhaba. Kes kızım şeyini kes.
Bugün kayınçımın sofrasındayız.
Çay tabağını kes de getir.
Gülsün Hanım da annesine kavuştu. Babasına kavuştu. Yengelerine kavuştu. Ne yemeğiniz var sizin burada şimdi? Şöyle bir gösterelim bakalım. Buna kaldırıp kaynar derler, koca karı oynar derler bizde.
Yok, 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 daha yok değil mi?
Artık sizde ne derler bilmem. Bu da börek. El açmasından yufkadan melemen.
Değil mi?
Bu da güzel.
Yok, ben hemen biber kızartması.
Ha biber kızartması, ben melemen sandım ya.
Evet. Üzerine mi domates sosladık neydi?
Hmm. Çaydanlığın dışında da çiçekler açmış, görüyor musunuz? Vay be.
Evet. Altına su koydum.
Evet Gülsün Hanım.
Başka çaydan bile.
Efendim?
Nasıl, memnun musun? Annene babana kavuştu.
Herhalde.
Anayı almışsın yanına.
Akşam geç geldi hemen. <laughs> Sabahleyin de kahvaltıya çağırdık. Babam da kahvaltısını yapmış aşağıda. Altı üstü oldum mu avantajı bu işte.
Aç kalmaz değil mi insan burada?
Yo. Nerede bulursak orada yiyoruz, Allah'a şükürler olsun.
Aş, aşağı in karnını doyur. Yukarı çık karnını doyur. Oh ne güzel.
Hani Elif'in çayı?
Hayat bunlara güzel bundan sonra.
Ben şeyi temizlemeye geleyim anne dedim. Kızım dedim. on günlüğüne dedi şey yapmaz dedi. Fikri de dur, burada durursun. Bugün bakalım götürmek isteyeceğim. Giderlerse bugün götüreceğim anne.
Hafta arası gelmiyor. Hafta arası geliyor kızım.
Hafta arası ama kim getirecek? Çünkü işe gidiyor.
Şükrü işten gelince derim ben.
Ha, siz bizimle gitsin.
Şimdi buraya çıkmadı o da. Şimdi Hüseyin Nazım buraya gelmez.
<laughs> Yok.
Sen daha buraya çıkmadın mı? Ha, çıktın, görmüyor musun?
Ben geldim de şimdi yatmaya geleceğiz.
He.
Aşağıdaki gece.
Ha bir de yatmaya geleceksiniz. Ha, şurası.
Şimdi yavaş yavaş bu da gelir. Tuzum mu?
Evet.
He, Elif bak Elif bakacakmış dedesine, değil mi?
Şimdi.
Ben neyse ben dedesinin kılıfına gireyim de buraya geleyim, burada yatayım madem. Bak bakalım bakalım.
Elif de e, çocuklarımız da Allah razı olsun. Hepsinde merhamet var. Eyüp sen niye konuşmuyorsun yani?
Ne? Bunların tıraşı da aynen ikisinin tıraşı da bir.
İkisi aynı berbere gittiklerinden olabilir.
Kuzen ol.
Evet evet.
Yemeğimizi yiyelim. Kahvaltımızı yapalım. Devam edelim.
Öyle mi yapalım?
Öyle yapalım.
Neyse bizlere afiyet olsun.
Çayın soğuyor.
Sizler ne yiyorsunuz bakalım. Balkonda pancar olmazsa olmaz. Bilirsiniz bizim soframız pancarsız olmaz. Pancari. Evet.
Kayınçimin hanımı yetiştiriyor burada maşallah. Pancarlar balkonda yetişiyor vallahi. Burada da var. Burada da fidesi var. Pancar fidesi. Ondan sonra burada da var. Bakın.
Bunlardan birer
üç dört saksı pancar yetiştirmiş saksılerde vallahi. Helal olsun vallahi.
Lahana çorbası yapmış onlardan. Ben de diyorum balkon çorbası mı yaptın diyorum siz. Meyrem diyor.
Ha, iyi demişim vallahi.
<laughs> Evet.
Evet, evet cümbür cemaat masamıza hoş geldiniz yani.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz buraya kadar.
Hoş geldiniz.
Ne diyeyim ben ya? Ben hasta bir adamım. Ne diye bu durum ben ya?
Senin hakkında İsmet geliyor.
<laughs> Bırak İsmet'i.
Ekmeğine yiyecek.
İsmet'i kavadı bırak sen.
Çatalla yere dökersin.
Sen neşe kaynağın İsmet.
Selamı vardı sana çok çok var.
Aleyküm selam yarından sonra.
Herkese selam var.
Sıla sana ayran kaynattım gidene kadar iç tamam mı kızım?
Sen okula ne zaman gidiyorsun?
Yarın.
Ha, pardon buyur. Buyur ben karıştırdım ya.
Sen var mı diyorsun okula gidiyorsun?
Hayır, vallahi.
Yarın erkenden okulu başlıyor kızım.
Ne zaman gideceksin? Bugün mü gideceksin?
Bugünden çıkacak.
Kimle gidiyorsun?
Evet.
Ha, otobüsle. Otogarda binersin gidersin.
Ben geldim niye gideyim yani şimdi ya? Ben burada Ha?
Değil mi ya? Doğum günü için geldim.
Ne zaman?
Kimin doğum günüydü?
Ulan hani pasta olayı ne oldu?
Emoşun ha bir de şu ha bir de sürtmeyi düşünüyorlar diyorum. Pasta kesecekler, hangi ara gidecek o?
İyi boş verin ya. Normal normal. Babam ben de aklıma ya. Pis olur, kalabalık olur o evde. Olmaz mı?
Ben yerim sen gelen pastayı. He?
Siz akşamlar ne yapmadınız?
Akşam okula Biz
Yarın.
He, akşam.
her sürtmüş hep bir yerlere çıkartıyorlar. Dedik pazar günü yapar.
Şimdi de
Bunu aklımızda yoktu ki bu Hamsi Festivali sonradan duyuldu.
Hamsi restorana mı gideceğiz?
Öyle diyorlar.
Ha.
Kaçtan kaça kadar o Hamsi Festivali?
Öyle diyorlar da.
on ikiden altıya kadar.
E altıya kadar. Altı arası hangi ara gideceksin?
Hayır,
Otogara akşam saati.
Ben de kızı göndermek için bir an önce elinden geleni yapıyorum ama.
Trafiğe kalacak oğlum, trafiğe sen bile götüremiyorsun trafikte.
Ama oğlum kızlar, Doğru nasıl?
Bir de alanı malını şey düşüneceksin ya ondan sonra ya.
Yok otogara gidene kadar sıkıntı yok. Otogara varsa oradan otobüs alıp gidiyor. Buradan otogara gitmek sıkıntı.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Götürecek dönerken.
Bir şey olmaz.
Ana biz bak yukarıda karnımızı doyurduk. Bir de aşağı geldik. Bir de buraya çattı sofraya.
Ne işte ne güzel.
Nerede bulursan yiyeceksin.
Erzurumlardan bile bak oraya bakıp da kameraya bakıp da şey yapma.
Ne yapıyor diye bakıyorum şuna.
Ee, bizim bu gelinimiz de Erzurumlu ama şimdi videoya pek çıkmak istemiyor. Onun için kız ne diyeyim böyle kafayı sallıyor, gözlerini çıkarıyor.
Nereye, nereye çıkmak istemiyor?
Bak Erzurum'dan bile bizim takipçilerimiz var bak.
Videoya.
Ha.
Ablalarımız var, kardeşlerimiz var.
O yüzden iyi davran bana.
Yani bak orada orada sen yorumları oku.
Yoksa saygıdan çıkarlar. <laughs>
Yorumları oku bak sana ne diyecekler orada.
Ne diyecekler?
Ya ben bilemem artık.
<laughs> Melam sen dikkat ona göre davran.
Önceki videonun yorumlarını ben okudum.
Takipçilerin bırakır seni yoksa.
Bırakmazlar. O ablalarımız bizi bırakmaz, siz canını sıkma.
Bırakmasınlar değil mi?
Onlar
Ben de sizin aranıza girdim ha. <laughs> Kara kedi gibi.
onlar e, temeli sağlam atıyorlar. Anladın mı?
Kara kedi gibi ikisinin arasına girdim.
Vallahi ben de kaldırdım sen annenin yanında, ben oturdum bak. Ya. Sen hemen kuzu kuzu kalktın. Demiyorsun ki az annemle vakit geçireyim
Vakit geçir.
Kızım bak babaannenin çayını.
demedin yani.
Ben daha içmiyorum. Daha içmiyorum. Bardağı boşuna oluyor.
Ne baba ne?
Ne olmuş?
Ölmüş koyun kurttan korkar mı? Çek.
Niye sen hala canlısın?
Ee, iyisin ama maşallah maşallah.
He?
Ö- ölmemişsin hala bizim başımızın tacısın baba.
Ya canlısı gittim ya, gittim be.
Kaç yaşındasın? Daha da gittim mi demek git. <laughs>
Ee, nasıl iyi olacağım diyorum, ondan sonra bir bakıyorum.
Akşamlar öylesin. He ben de sağlama da
Oğlum düzeleceksin yavaş yavaş.
Oğlum
Yavaş değil mi?
yavaş yavaş.
yatıyor ya, bütün gün yatıyor akşam da.
Hemen birdenbire olmaz o. Birdenbire olmaz o.
Ya acı, aha iplikler kopmuş ha burada.
Ama atıyor atıyor dikişlerin artık iyileşti
E, dikişler çıkıyor işte.
Bu baba sana bir şey diyeyim mi?
yatıyor.
Gurur duyman lazım Şükrü'yle. Şükrü dedim bir hafta senin yanında kaldı ya hastanede.
He.
Gülüm dedim ne yapacağız gülüm senin işten de şey attın. Ben dedi iş ana baba bulamam da dedi iş bulurum dedi. Nerede olsa dedi.
Allah razı, Allah herkesten razı olsun ya.
İş var ya resim bana.
Ha vallahi öyle dedi. Şu Hihri bile sırtıma, sırtıma alayım baba senin dedi. Bak Fihri.
Ya hiç sorma, boduru ya da yani yara şey yüreği yok o yürekli yani ondan sonra onun bakma ne varsa ağzında yani ondan sonra.
Yani sen niye ağlıyorsun?
Allah razı olsun sen öyle bir evlat yetiştirmişsin ki hepimizi de.
Sırtımda diye götürüyor.
Biz senden razı, sizden razıyız.
<laughs> Nerede demiş demişti bana ya.
Emine'nin şey Yasemin oradan çıkarken.
Evet. Yasemin'le gidelim.
He.
Yasemin'in dükkanına merdiven var ya oradan inerken.
He.
Baba dedi sırtıma alayım seni dedi.
Sırtıma alayım indireyim diyor. Ulan beni orada yani ben ona nasıl cesaret edeyim de bineyim sırtına.
Ama Yasemin ne diye hepimizden diye en merhametlisi ama diye biz bilmiyoruz diye hepimizden iyi diye.
He tabii merhametli tabii hepsi hep.
Evet.
Hepimizden iyi diye onun ağzı dili işte öyle he he diyeceğim. Ha,
Ya akşam da akşam da ona çıkıyorum çay içmeye.
İyi.
Çay içmeye de ne ya işte bir bardak çay içeceğim. Ee,
niye niye soyuyorsun da yele?
Onun gönlünü de yapacak.
he?
Yele niye soyuyorsun?
Ee,
Canı sıkıldı benim ya.
Soyma baba soyma.
canım sıkılıyor ya. Canım sıkılmak değil de.
Yataktan çıkınca onu tak sırtına.
Ben soyma ya, üşümesin diye, uran yaran üşümesin diye mi?
Yok yatakta giymesin de çıkınca muhakkak taksın sırtına.
Ya tamam yatakta su.
Kızım o çaydanın altını kapat istersen boşuna.
Yani
Kendi evimizde mi duracağız diyorlar bana.
Kim diyor?
Emine'nin komşusu.
He.
Ali'ye karı diyorlar. Yok dedim, gelinler işe gidemeydim, dolabı kilitlemiyorlar ya dedim, bir şey yapar kalkar yerim dedi.
Ha, üç beş bin lira, üç beş bin lira nereye ben sana
He.
E ne yapayım, hani bir ay olsa iki ay olsa mecbur açarım evimi.
şey yapayım.
Ya iki tane ev, evim var burada yine.
Şimdi iki, he,
Ne
Ee,
yüzümüze bir hiçbir şey diyen yok, Allah razı olsunlar.
gerek var?
Çocuklara yine, çocuklara şunu getirin desem getiriyorlar, bunu yapın kızım diyem yapıyorlar.
Ardınıza da diyen yok. Allah.
Ne yapayım, Allah razı olsunlar.
Bu yaştan sonra nasıl hizmet etsin sen dur.
Ben, he, Allah. Sabah kalkayım, bu kan hapını vereyim. Bir, onun peşinden kemik suyu kaynatayım. Ecuk yine onu yiye.
İyi ama sağlığı iyi ya. İyi maşallah.
ya belimden,
Daha iyi olacak.
Allah daha iyi etsin yapayım ben.
ya bu belimden sıkıntım var ya. Sıkıntım var işte yani.
Ağrı falan mı yapıyorsa?
O kadar olur Cemal.
Öyle değil.
O kadar olur.
Ee,
Stres yapmayacaksın.
Adam ne dediyse,
ameliyat yeri acıyor yani.
doktor ne dediyse üç dört ameliyatım bir yaptım
Acımıyor da.
Kaşınır.
dedi.
Acımıyor da.
Kaşınıyor mu?
Yok. Kaşınsa yine iyi yani.
Dikiş atıyor herhalde. Dikiş dikişleri alırım öyle deme.
He, olabilir. Onlar da olabilir.
Herhalde dikiş atıyor.
Ha, bu çarşamba değil, haftaya çarşamba gideceğim.
Ha, onda
O zaman neticeye bağlarlar.
He he he.
stres yapmayacaksın. Bunda stres yapmayacaksın.
O zaman adam ne kadar sonra gel diyecek kontrola, o belli değil.
Tabii.
Şeye, enfeksiyon doktoruna çıkacağız o zaman on beş günü.
Uzun boylu, uzun boylu şey yaparsa bir ay, bir buçuk ay falan yani bu tarafa doğru geliriz de.
Ama haber verin ki ona göre ben de gelinlerle şey, son gününden Meyrem'le derim ki gelin derim hep beraber bir arada toparlayalım.
He. Allah razı olsun. He.
Of.
Allah herkesten razı olsun yavrum.
Senin bir lafın vardı anne, ne diyordun? Oğul, oğlum iyi olursa gelinim de iyi olur diyordun. Sen şanslısın biliyor musun?
He. Allah herkesten razı olsun. Ha gelirken diye ki orada Yasemin'in orada çalışanlar. Hey bak gül yüzü gülüyor diye Şerife. Gelinlerime gideyim diyeyim diye, yüzü gülüyor diye, olanlarıma gideyim diyeyim diye. Ha.
<laughs> Ya.
E, Şimdi diyorsun ki e, oğlum iyi olursa gelin de iyi olur diyorsun değil mi?
Ha, tabii.
E şimdi damatsız nasıl oluyor?
Onlar da iyi, hepsinden Allah razı olsun.
E?
Nereye kimsenin bir acizim yok.
Ben Allah razı olsun, hepsi, hepsinden Allah razı olsun.
Sen
Benim kimseden derdim yok, çok şükür. Allah herkes geldiğinde sağ olsun. Uzun ömürlü etsin.
Amin amin cümlemize.
Bunlara da Allah bakmaya hayırlı evlatlar versin yavrum.
en güzel duan da bu
Amin amin değil mi?
Ha.
anacığım. Ah, Allah sizi başımızdan eksik etmesin.
İlla ki gideceğiz yavrum, ölmemeye ne çare var? Bak dayın çekti, çekti, rahmetli aha haftaya geliyor.
Allah kanı kanı.
Allah yerinde rahat ettirsin. Allah kanı kanı rahmet. Dünyada bu elleri höbek gibi şişirdi.
Bir an acımıyor abi derdim. Yok derdi böyle, yok derdi. Hani hiç şikayetçi değildi derdinde.
Anlamıyordu yani. Ölmüş
Anlamıyordu.
Anlıyordu da
yani.
Ah.
şikayet etmiyordu yani. Canım. Hani benim hiç derdim bu demiyordu.
Bir de kaçak kaçak sigarayı hiç bırakmıyordu. Abi sen bunu içme diye doktor. Bunu niye içiyorsun diyordum. Hemen bize gelse kapıya çıkardı. Altına şey alırdı. Sigara içer.
Ya şu anda e, tekel, tekel içemiyorsun ki zaten.
Karı da kızıyordu onun için. Karı da, karı da onun sağlığına kızıyordu ama işte anlamıyorduk ya da. Bırakamıyordu demek ki.
Allah gani gani.
Ölmeyeceğim mi diyordu. Ölmeyeceğim mi diyordu. Kaç günler önce bir kaşık lokma yutmadı, bir su içmedi. Bak kimsenin elinden, kimsenin elinden bir yudum su içmedi.
Bir ay yoğun bakımda yattı değil mi ana? Tüm ölmüşlerimize rahmet etsin Rabbim.
Amin, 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 amin.
Mekanları cennet etsin. Peygamber Efendimiz'e komşu etsin.
Amin, inşallah.
Bizim de sonumuzu hayır etsin. Allah'ım kimseyi kimseye yük etmesin. Kapı gözetletmesin.
Amin, amin. İnsan yükü avurulu. Hey, Arif abi eniştem de çok dönemezim şu yandan bu yana.
Açtım onunla konuştum. Esma Hanım'la konuştum. Hep selamı vardı.
Yani sağlığında bari yani köyde möyde
Telefonum.
Aleykümselam.
olsak yani ondan sonra bir bayrama kadar falan bayramı da yani ileri doğru şey yapsa yani bir iki ay da ömür olur. Cenazesine bari olurdu köyde.
On, baba bak hasta yatan
Tamam, nasip her şey. Ha, ha,
Her şey Cenab-ı Allah'ın var.
ölmemiş. Ha, hasta yatan ölmemiş.
sağlam ölmüş.
Vadesi yeten ölmüş.
Vadesi.
Yani ayakta gezen ölmüş derler. Her şeyin Rab bizim için yarına çıkacak.
Bilemek ki nasip ise görürüz.
He. Her şeyin
Nasip ise görürüz. Nasip de olursa ne yapalım?
yani
Aha, aha, son şeyi de ben abime gidebildim mi işte? Adamı gece başına bile götürememişler kışta.
kar çokmuş. Daha bu belden yukarı değilmiş kar köyde. Baba,
Yani,
anne, ısmarlaşıyoruz bizi izleyenlerimize. Son
herkes Allah'a emanet olsun. Allah izle, bilmiyorum.
herkes Allah'a emanet olsun. Annemin dediği gibi Rabbim sevdiklerini Allah'a emanet ederse hiç
Ya. Beni, beni ne zaman götürüyorsun Çerkez'e?
biz, ben dedim bugün götüreyim dedim de Hihri'de
Değil mi?
E, gitmek istiyorsan bugün
yapmadım.
Ya bugün olmaz ki ya.
götüreyim ben seni.
Hafta arası belki
Ya
Hafta içi
şube zaman olursa hafta içi giderim.
hafta içi falan.
Yine haberleşiriz, ona göre şey yaparız, hareket ederiz.
Sen oradan bir daha gelemem ki hanım gittiğin yerden.
Kim gelemiyor?
Sen.
gelir ya.
Ben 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 gitmeyeceğim yer olmaz.
E, öyle mi?
Benim gitmeyeceğim, uçmayacağım yer olmaz.
Gelmez. He.
Gelmek istediğiniz zaman alo dersiniz anne.
Tamam o zaman ben seni ararım.
Ben aynen ben nasıl biliyor musun? Aynen kara batak gibi bir adamım ben.
Seni ben o zaman aradırım şeye, Emuşe kızlara.
Ya ne zaman ne
Ne zaman
Cemal
Hafta içi hafta içi.
isterseniz her zaman. He.
Ramazan'a nasip misafir iki, bir, biz de geleceğiz.
Yani olsun misafir, misafirimizin başımızın üstünde her zaman yeri var.
<laughs> Bir de Ramazan'ın gelecek. He.
Her, sizleri Rabbime emanet ediyorum.
ya bir iki günde bir iki günde orada da takılırız. Ondan sonra yani iyi olsam da yani çok şey yapsam ama yani ondan sonra iyi değilim ben ya.
Hep
İyisin, iyi, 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 iyi.
iyisin, iyisin maşallah, iyisin.
İyisin.
İyiyim dedi, iyi olacak.
İyiyim dedikçe iyi olursun baba.
Öyle.
Böyle beyin olarak kendini iyi hissetmen lazım her zaman.
Evet.
Allah'a emanet olun, hoşça kalın, mutlu kalın.
Parmakçı Cello'ya like'larınızı atmayı unutmayalım.
Kendinize önem verin. Kendinizi çok sevin her şeyden önce.